Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. iki bin yirmi iki Y K S kayıtları başladı. Y K S kayıtlarınızı nasıl yapacaksınız videomuzda adım adım anlatacağız. Videomuzu sonuna kadar takip ederek Y K S kayıtlarınızı yapabilirsiniz. ÖSYM'nin Y K S ile ilgili duyurusu burada. Duyurunun içeriğine girdiğimizde en alta geldiğimizde kılavuzları burada görüyoruz. Kılavuzların linkini de videonun altına bırakacağız. Linkten kılavuzlara ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, Y K S sınavına kimler girebilir? Liseden mezunsanız zaten girebiliyorsunuz. Liseden mezun değilseniz ancak Y K S'ye girdiğiniz yılın sonuna kadar liseden mezun olma durumunuz varsa iki bin yirmi iki yılı Y K S sınavına girebilirsiniz. Bu durumda olan herkes Y K S sınavına girmek istiyorsa Y K S sınavına girebilir. Şimdi Y K S sınavına başvurumuzu nereden yapacağız? Hemen buna geçelim. Arkadaşlar, Y K S sınavına iki şekilde başvuru yapabilirsiniz. Ekranda da görüyorsunuz. Birincisi, yeni T C kimlik kartınız varsa ve de E-Devlet şifreniz varsa, E-Devlet şifreniz yoksa da herhangi bir P T T şubesinden alabilirsiniz. Yeni T C kimlik kartınız ve E-Devlet şifrenizle ÖSYM'nin aday işlemleri sistemi Ö S Y M nokta gov nokta T R internet adresinden başvurularınızı yani internet üzerinden yapabilirsiniz. Veya ikinci şekilde Y K S kaydı yapan herhangi bir liseye giderek kaydınızı orada da yapabilirsiniz. Bu iki seçenekten birini tercih ederek Y K S sınavına kaydınızı yapabilirsiniz. İnternet üzerinden kaydınızı nasıl yapacaksınız? Öncelikle onu anlatalım. Yeni T C kimlik kartınız var ve de E-Devlet şifreniz var. Y K S'ye başvurumuzu aday işlemleri sistemi Ö S Y M nokta gov nokta T R internet adresinden yapabiliyoruz. Aday işlemleri sistemi sitesine geldik. ÖSYM'de daha önceden kaydınız varsa sisteme girişten veya E-Devlet'le kayıt olduysanız daha önce E-Devlet girişinden sisteme giriş yaparak başvurularınızı yapabilirsiniz. ÖSYM'de kaydınız yoksa o zaman da buradan ÖSYM'ye kaydımızı oluşturup Y K S'ye başvurumuzu yapacağız. Buraya geldiğimizde E-Devlet'le kayıt ol seçeneğinden öncelikle kayıt olacağız. E-Devlet'le kayıt ol'a tıklıyoruz. Daha sonra bu alana E-Devlet bilgilerimizi giriyoruz. T C numaramızı ve E-Devlet şifremizi girerek giriş butonuna basıyoruz. Bir sonraki ekranımızda bu şekilde, burada da sadece onayla butonuna basıyoruz. Evet, ÖSYM'ye kaydımızı oluşturup sayfamıza giriş yaptık. Artık kaydımızı ÖSYM'de oluşturmuş olduk. Şimdi ÖSYM sayfamızdan Y K S'ye başvurumuzu yapabiliriz. ÖSYM sayfamıza giriş yaptıktan sonra başvurular sekmesine geldiğimizde burada Y K S başvurularını görüyoruz. Buradan Y K S'ye başvurumuzu yapacağız. Ancak Y K S başvurusuna geçmeden önce burada bazı bilgilerimizi güncellememiz gerekiyor. Adres ve iletişim bilgileri kısmına gelerek buraya telefon numaramızı girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu alana telefon numaramızı girmezsek kayıt esnasında hata alırız. Daha sonra da H E S kodumuzu gireceğiz. H E S kodumuzu da girdikten sonra eğitim bilgilerimizi güncelleyeceğiz. Bu işlemleri yaptıktan sonra Y K S başvurusuna geçeceğiz.
Öncelikle adres ve iletişim bilgilerimizi güncelleyelim. Adres ve iletişim bilgilerine tıklayarak daha sonra şuradaki kutucuğu işaretleyip adresimizi ve iletişim bilgilerimizi, cep telefonumuzu bu alana girelim. Adres ve iletişim bilgilerimizi girdik. Şimdi de H E S kodumuzu girelim. Bu alana H E S kodumuzu yazdıktan sonra yeni kayıda basarak H E S kodumuzu bu alana girmiş oluyoruz. Alt tarafta girildiğini zaten göreceksiniz. H E S kodunuzu girerken de sınav tarihine kadar geçerli bir H E S kodu girin. Yani H E S kodumuzun geçerlilik süresi de en az Haziran'a kadar olması gerekiyor. H E S kodumuzu da girdik. Şimdi de eğitim bilgilerimizi güncelleyelim. Eğitim bilgilerim kısmına tıklayalım. Buraya geldiğimizde eğitim bilgilerimi YÖKSİS'ten güncelle butonuna tıklayalım. Bakın gördüğünüz gibi eğitim bilgilerinizi güncellediğinizde bu alana eğitim bilgileriniz gelmiş oldu. Eğitim bilgilerimizi de bu şekilde güncelledik. Şimdi Y K S başvurusuna artık geçebiliriz. Y K S başvurumuzu yapmak için başvuru sürecindekiler kısmına geliyoruz ve Y K S'yi seçiyoruz. Bu alanda kimlik bilgilerimizi görüyoruz. Kimlik bilgilerimizi kontrol ettikten sonra kimlik bilgilerinizde herhangi bir hata varsa bunu buradan düzeltemiyorsunuz. Hemen şuradan biraz önce yaptığımız yerden adres ve iletişim bilgilerinizi güncelleyerek tekrar bu alana geldiğinizde kimlik bilgilerinizin düzeldiğini görürsünüz. Kimlik bilgilerinizde herhangi bir sıkıntı yoksa sonraki adıma basarak adres ve iletişim bilgilerimize geçiyoruz. Bir sonraki adımda da adres ve iletişim bilgilerimizi görüyoruz. Bu alanı da kontrol ettikten sonra sonraki adıma tıklayarak eğitim bilgileri adımına geçiyoruz. Eğitim bilgileri adımında ise hangi liseden mezun olduysak veya liseden mezun değilsek okuyor olarak da burada görünebiliriz. Eğitim bilgilerini başvuruda kullan kutucuğunu işaretliyoruz ve sonraki adıma tıklıyoruz. Şimdi en çok karıştırılan adım burası. Burayı dikkatli izleyin. Eğitim durumu ve kodu yazıyor. Hemen şuradaki üç noktaya tıklıyoruz. Arkadaşlar liseden mezun değilseniz en üstteki seçeneği seçiyorsunuz. Bir orta öğretim kurumunda son sınıfta okumaktayım seçeneğini seçiyorsunuz. Liseden mezun değilseniz bunu seçiyorsunuz. Liseden mezun olduysanız ve herhangi bir üniversiteye kayıt yapmadıysanız o zaman da bunu seçeceğiz arkadaşlar. Bir orta öğretim programını bitirdikten sonra herhangi bir yükseköğretim programına yerleştirilmedim seçeneğini seçeceğiz. Lise mezunuysak ve herhangi bir üniversiteye kayıt yapmadıysak bunu seçeceğiz. Liseden mezun değilsek de en üsttekini seçeceğiz ve seç butonuna basacağız. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Daha sonra sınav merkezi tercihimizi yapacağız. Yine buradaki üç noktaya tıklıyoruz. Açılan alana hangi ilde yaşıyorsak ilimizi yazıyoruz. İstanbul yazdık. Daha sonra ara diyoruz. Burada karşımıza çıkan seçeneklerden bize en yakın neresi ise onu seçiyoruz ve seç butonuna basıyoruz.
Sınav merkezimizi bu şekilde seçtik. Şimdi de sınav merkezi tercihi ikiye geldik. Bu alana da yine tıklıyoruz. Bu alana da yine yaşadığımız ili yazıyoruz. Yani sınava gireceğimiz ili yazıyoruz. Ara butonuna basıyoruz. Biraz önce sınav merkezi olarak bize en yakın olanı bu alandan seçmiştik. Şimdi biraz önce seçtiğimizden sonra bize en yakın olan neresi ise sınav merkezi tercihi iki olarak da orayı seçiyoruz. Biraz önce Üsküdar'ı seçmiştik. İkinci olarak da bize buradaki en yakın olan neresi ise onu seçiyoruz. Sınav merkezi tercihi ikiyi de seçtik. Sınavımız öncelikle buradaki seçtiğimiz birinci tercihe göre çıkar. Diyelim ki birinci seçtiğimiz yerdeki okullar çok dolu. Burada sınava giremiyoruz. O zaman sınav merkezi iki olarak seçtiğimiz yerdeki herhangi bir okula sınav yerimiz çıkacaktır. Bu alana geldiğimizde ise yine buraya tıklıyoruz. Burada arkadaşlar lisede din kültürü dersi alıp almadığınızı işaretliyorsunuz. Din kültürü dersi aldıysanız ki çoğunuz almıştır, zorunlu din kültürü dersi aldığımı seçiyorsunuz. Lisede din kültürü dersi almadıysanız o zaman da din kültürü dersi almadığımı seçiyorsunuz. Genelde hepiniz almışsınızdır. Aldığımı seçelim biz. Yabancı dil kısmına geldik. Burada yabancı dil kısmını seçmiyorsunuz arkadaşlar. Boş bırakıyorsunuz. Burası da önemli. Yabancı dili kimler seçecek? Y D T sınavına girecek olanlar sadece seçecek. Yani Y K S'de T Y T'ye veya A Y T'ye veya her ikisine birlikte girecekseniz, Y D T sınavına girmeyecekseniz burada herhangi bir seçim yapmıyorsunuz. Boş bırakıyorsunuz. Daha sonra bu alanda kılavuz koşullarını okudum, kabul ediyorum seçeneğini işaretliyorsunuz. Bir de burada geçen yılki T Y T puanını kullanmak isteyenler varsa, geçen yılki T Y T puanı iki yüz ve üzerinde olması gerekiyor. Ham puanı iki yüz ve üzerinde olması gerekiyor bunu kullanabilmesi için. Geçen yılki T Y T puanını kullanmak isteyenler varsa da bu kutucuğu işaretliyorlar. Böyle bir durumunuz yoksa veya geçen yılki T Y T puanınızı kullanmak istemiyorsanız burayı yine boş bırakıyorsunuz. Daha sonra sıradaki adıma tıklıyorsunuz. Şehit gazi yakınlık durumuna geldik. Böyle bir durumunuz varsa zaten bunu buradan giriyorsunuz. Başvuruya geçmeden önce buradan şehit gazi yakınlık bilgilerinizi bu alana giriyorsunuz. Bu alana girdikten sonra buraya geldiğinizde zaten bilgileriniz burada çıkacak. Eğer ki böyle bir durumunuz yoksa da burada da yine sonraki adıma tıklayarak bir sonraki adıma geçiyorsunuz. Şimdi de geldik arkadaşlar, Y K S'de hangi sınavlara gireceğiz? Bunu burada seçeceğiz. Y K S sınavında biz sadece T Y T'ye mi gireceğiz? Hem T Y T'ye hem de A Y T'ye mi gireceğiz? Veya dil testine de girecek miyiz? Bunları da buradan seçeceğiz. Hem T Y T'ye hem de A Y T'ye girecekseniz ikisini birlikte seçiyorsunuz. Zaten T Y T'ye herkes girmek zorunda. Bunu mutlaka işaretlemeniz gerekiyor. T Y T'ye girmeden A Y T'ye giremiyorsunuz. dört yıllık bir bölüm okuyacaksanız A Y T'yi de işaretliyorsunuz. Ancak dört yıllık bölüm okumayacaksanız üniversitede sadece iki yıllık bir bölüm okuyacaksanız T Y T sınavına girmeniz yeterlidir. O zaman sadece T Y T'yi işaretliyorsunuz, A Y T'yi işaretlemiyorsunuz.
Ne kadar ödeme yapacağınızı da burada görüyorsunuz. Sadece T Y T'ye girerseniz yüz on beş T L ödüyorsunuz. Hem T Y T'ye hem de A Y T'ye girerseniz bunu da işaretliyorsunuz. yüz on beş, yüz on beş, iki yüz otuz lira ödüyorsunuz. Ödemelerinizi de başvurunuzu yaptıktan sonra yapacaksınız. Biraz sonra onu da göstereceğiz. Bu alanda biz hem T Y T'yi hem de A Y T'yi işaretledik. Yani biz dört yıllık bir üniversite okuyacağımızı varsayalım ve bu şekilde işaretlemelerimizi yaparak bir sonraki adıma geçelim. Sizler bu alanda sadece iki yıllık bir üniversite okuyacaksanız T Y T sınavına girmeniz yeterli. O zaman A Y T'yi burada işaretlemeyeceksiniz. Sadece T Y T'yi işaretleyerek bir sonraki adıma geçeceksiniz. Bir sonraki adımımızda da sağlık durumunu görüyorsunuz. Buradan da sonraki adımı tıklayarak devam ediyoruz. Bu alana geldiğimizde de başvuru kontrol ve ön izlemeye tıklıyoruz. Daha sonra onaya basıyoruz ve başvurumuz ÖSYM'ye gönderildi bilgisini ekranımızda görüyoruz. İşlemimiz tamamlanmış oluyor. Evet arkadaşlar, başvurularımızı internet üzerinden bu şekilde yapıyoruz. Başvurumuzu yaptık. En sonda ödememizi yapacağız. Ödememizi yaptıktan sonra işlemlerimiz tamamlanmış olacak. Ödemelerinizi de burada gördüğünüz bankaların A T M'lerinden, şubelerinden ve internet bankacılığından yapabilirsiniz. Veya ÖSYM'nin ödeme sistemi var. İnternet üzerinden de ödemelerinizi yapabiliyorsunuz. Bankalara gitmeden ödeme Ö S Y M nokta gov nokta tr adresinden de ödemelerinizi yapabilirsiniz. Bu sitenin linki de videomuzun altında olacak. Oradan direkt buraya ulaşabilirsiniz. Buradan ödemelerinizi tüm bankaların kartlarıyla yapabilirsiniz. Başvuru seçin kısmından Yükseköğretim Kurumları Sınavı Y K S'yi seçiyoruz. Bu alana T C numaranızı girdikten sonra devam butonuna basarak kart bilgilerinizi girdikten sonra ödemenizi buradan da yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, başvurularınızı internet üzerinden bu şekilde yapabiliyorsunuz. Y K S başvurularınızı internet üzerinden değil de burada anlattığımız şekilde değil de herhangi bir kayıt yapan liseye giderek yapmak istiyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Peki hangi liseler Y K S başvurusu yapıyor? Buna nereden bakacaksınız? Hangi liseler Y K S başvurusu yapıyor? Buna da ÖSYM'nin yayınlamış olduğu kılavuzlardan bakabilirsiniz. Buraya geldiğinizde Y K S başvuru merkezlerine tıklayarak hangi liselerin Y K S başvurusu yaptığını buradan bulabilirsiniz. Her lise Y K S başvurusu yapmıyor. Başvuru merkezi olan liseler sadece Y K S başvurusu yapıyorlar. Liseye giderek başvuru yapacaksanız da buradan yaşadığınız ile göre hangi liselerin Y K S başvurusu yaptığını bulabilirsiniz. Buradaki listedeki okullardan size en yakın olan herhangi bir liseye giderek başvurunuzu isterseniz orada da yapabilirsiniz. Başvurunuzu liselerden yapacaksanız da yine öncelikle başvuru yapıyorsunuz. Daha sonra ücretlerinizi yatırıyorsunuz. İnternetten veya liseden yapın, kaydınızı her nereden yapacak olursanız olun. Öncelikle başvurunuzu yapıyorsunuz, daha sonra ücretlerinizi yatırıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, Y K S başvurularınızı videomuzda anlattığımız şekilde yapabilirsiniz. Sizler için en basiti E-Devlet şifreniz varsa herhangi bir yere gitmeden E-Devlet bilgilerinizle E-Devlet'le kayıt ol seçeneğinden ÖSYM kaydınızı oluşturup videomuzda anlattığımız gibi başvurularınızı yapabilirsiniz. Son olarak şunu da söyleyelim. E-Devlet'le ÖSYM kaydını oluşturanlar daha sonraki ÖSYM sayfalarına girişte E-Devlet'le giriş yaptan giriş yapacaklar. E-Devlet'le kayıt olanlar sisteme girişten giriş yapamazlar. E-Devlet'le kayıt olanlar E-Devlet'le giriş yap butonundan giriş yapacaklar. iki bin yirmi iki Y K S başvurularıyla ilgili tüm bilgileri videomuzda anlattık. Başvuru adımlarını da adım adım videomuzda anlattık. Videomuzu da beğenip diğer arkadaşlarınıza ulaşmasını sağlarsanız seviniriz. Kanalımıza da henüz abone olmamış olanlar kanalımıza abone olarak bizleri takip etsinler. Y K S ile ilgili, üniversite ile ilgili tüm bilgileri hesaplarımızdan paylaşıyor olacağız. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.